İçinden bir ses kayıt cihazı çıkmıştı ve bir de U S B çıkmıştı. Ve bu U S B'yi bilgisayarıma takmamı söyleyen bir ses vardı. Şimdi bugün bu U S B'nin içinde ne var göreceğiz. Ulan millet oyun oynamak için bilgisayar açıyor, iş yapmak için açıyor. Bizim bilgisayarı açma sebebimize bak. Ses geldi. Bir dakika, bir dakika. Sakın açma diye bir dosya var. Açayım mı? Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber Labubu almıştım biliyorsunuz. Bu bana özel bir Labubu'ydu. Normal bir Labubu değildi ve içinden bir ses kayıt cihazı çıkmıştı ve bir de U S B çıkmıştı. Ve bu U S B'yi bilgisayarıma takmamı söyleyen bir ses vardı. Şimdi ne var göreceğiz. Merak ediyor muyum? Tabii ki de ediyorum. Ya bu niye bana normal bir oyuncak gelmez aga? Niye gelen hani bu... Ulan acaba lafufum... Labu neyse birader işte. Lavabo muydu? Niye normal bir şey olmuyor bilmiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar ben action seven birisiyim. Yani action, aksiyon, gerilim, korku, komedi her şey bende var birader. Yani bir romantizm yok. Onu da yani bu kanalda bulamazsın aga. Ne romantizmi, ne aşk filmimi çekeyim. Yani action burada yani. Gerilim burada. Hollywood gibi. Şimdi şunu bilgisayara takalım. Aa, bir ses kayıt cihazını bir dinleteyim size. Buradan ki sesi merak ediyorsunuzdur. Diğer videoları izleyenler zaten duydu. Duydun mu aga? U S B bilgisayara tak diyor. E biz de takacağız. Ama sıkıntı olabilir. Böyle bilgisayarı açalım. Bakalım. Videoya kadar bekledim arkadaşlar. Takmadım. Videoya kadar bekledim. Biliyorsunuz biz ne yaparsak videoda. Şu U S B'nin şekline, şemaline baksana birader ya. Of. Ulan millet oyun oynamak için bilgisayarı açıyor. İş yapmak için açıyor. Bizim bilgisayarı açma sebebimize var. Böyle mevzular hep beni buluyor zaten. Sen beni biliyorsun aga. Buradan bilgisayarcılara sesleniyorum. Bir sponsorluk falan ayarlayın. Bilgisayar otuz beş dakikada açılıyor ya. Bu niye böyle açılıyor? Kendi sponsorumuz kendimiziz aga. Ben kendimin sponsoruyum. Böyle sponsorluk olmaz olur. Şuradan takıyorum U S B'yi. Nereye takıyoruz lan? Şuraya U S B'yi takıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Takılmıyor lan. Bak, ters takıyormuşuz. Bakalım sesi duyacak mıyız? Belki bozuk bir U S B. Belki virüs. Münasipto birader, virüslüyse bizim her şey gider, ben sana söyleyeyim. Nasıl emin olacağız virüslü değil? Dur bir düşüneyim. Tam düşündüm. Olmama ihtimali var. Olma ihtimali de var. yüzde elli yüzde elli. Sen bunun için bir like atarsan sevinirim. Hadi.
Şimdi en sevilen pizzalar tek fiyat. İki orta boy pizza.
Ses geldi. Ses geldi, gördüm. Dosya yirmi dokuz gigabayt. Lan yirmi dokuz gigabayt mı kaldı birader? Bu nasıl bir flash bellek? Bir dakika. Bir dakika. Sakın açma diye bir dosya var. Açayım mı? Lan virüs oluyor. Sakın diyorsa ben açma dedim. Açma dedim. Açacağım birader. Kaçışı yok. O bilgisayara taktım artık bunu. Lan oğlum açma diyorum ya. Aga ne oluyor bu? Benimle konuşuyor sanki klasör. Klasör benimle sanki soru cevap yapıyor şu an, baksana. Ne sen sor ne ben söyleyeyim klasör. Dur bakayım. Açma dedim. Kafayı sıyıracağım şimdi. Matruşka bebeği gibi. Bu ne böyle ya? Açtıkça bir tane daha dosya. Sen kaşındın. Harbiden bir sırtım kaşındı ha. Diyorum.
on mu? Ben on mu yoksa bu? Benten'in dosyası mı ne bu? dokuz. Geri sayım yapıyor. E ne olacak geri sayımın sonunda bilgisayar patlayacak. sekiz. Ben de biraz tansiyon hopladı ben sana söyleyeyim. yedi. A'da nanayı yedi. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dur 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 tıklayayım mı? Tıklayayım mı? bire kadar geldik. sıfır. Bir dosya var, bir resim var, görüyor musun sıfırda? Aga bu ne? Bu ne? Foto. Fotoda ne var ki? Nah çeken labubu mu? Lan bu ne biçim labubu? Bu birisine benziyor. Bir dakika dur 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 dur. Birisine benziyor bu. Şuna benziyor. Yok lan bu değil. Edit yanlışlığı. Bu. Şimdi işlerin rengi değişti hocam. İşlerin rengi değişti. Gizliye tıklıyorum. Ne kadar gizli ki? Secret'ları da var ya oyuncakların. Bu da secret herhalde. E Berke sadece sen dinle. Aga artık hep beraber dinleyeceğiz. Bir de burada harita yazıyor. Ne haritası birader? G T A dört haritası mı? Diyorum. Bakalım ne var? Ne var? Bana özel bir U S B ha. Lan kimse bana özel bir U S B yapmamıştı birader. Çok heyecanlandım. Hadi bakalım hayırlı bir şey olsun.
Ulan Berke, kendini Dexter Morgan kadar akıllı mı sandın?
He? Bu ne biçim ses lan?
Olsa Samara Morgan olur ha. Ben ise Arthur Morgan.
Bir dakika. Diyor ki bir, bir kere sesi osuruk böceğine benziyor. Burada bir anlaşalım. Böyle ses olmaz arkadaşlar. Bu seste bir oynamasyasyon var. Yani bu birisinin sesi değil. Bu seste bir oynanmış. Böyle bir ses olamaz yani. Osuruk böceği gibi ses mi olur? Bu bir. İki. Sen kendini Dexter Morgan mı sandın? Senden olsa olsa Samara Morgan olur. Ben ise Arthur Morgan. Ne lan bu? Rap mi yaptın? Şarkı mı yaptın birader? Böyle kafiye mi olur? Ben ne kendimi Dexter sanıyorum ne Samara birader. Bu arada Samara Morgan da tam bir... Asikkom Arthur Morgan ne alaka birader? Yoksa Dutch mi yaptı lan bunu? Bir planı vardır onun.
Çakala kızma.
Ha.
Sana bir adres gönderdim.
Ne adresi lan?
Oraya gel ve kassızlı ol sana.
Oraya gel ve kaz onu mu dedi o?
En başından beri gönderilen labubu özel bir verdi.
Bir dakika.
Oraya gel ve kassızlı ol sana. Ve sen onun içini açarak kendini riske soktun. Ha ha ha. Sakın ekibine haber vereyim deme. Başına büyük bir dert açtı. Senin yüzünden adım lavabo oldu. Hıyar seni. No. Ne kadar hızlı olduğunu göreceğiz.
Benim yüzümden adı lavabo olmuş. Lavabo oyuncağı demiştim ya yanlışlıkla. Ekibim istemiyor yani Sülo Çaki'ye haber vermemi istemiyor. Bir harita var diyor, oraya gel kaz diyor. Neymiş lan o harita? E şifre istiyor burada. Şifre ne olabilir ki? Çok zor bir şifre olması lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar, hak yiyen ek yer. Ben eski hackerlardan. altı kere altı otuz altı. üç kere üç otuz iki. Komşudan aldım, iki kaldı. Piti piti, karamela sepeti, elastik lastik, jimnastik, bas. Bu işte şansı yok arkadaşlar. Tamamen zeka mantık işi. Şifreyi buldum. Düşündüğümden zor. Yani çok zeki birisi var karşımızda arkadaşlar. Harbiden matematik işlemi yapmış şifre için.
Bu, bu, bir, iki, üç. İşte bu, işte bu. Zeka arkadaşlar, bu zeka. Harita, harita, harita. Harita. Burası neresi lan? Ormanlık yerde. Ama ormanlık bir yol var. Labubu yazıyor. Yanı neresi? New York mu acaba? Ne bu? New York'ta mısın? Neredesin? Nasıl geleyim ben buraya ya? Yo değil burası. Şurası bir göl desek. Deniz mi lan yoksa? Ne oldu belli. Şurası bir G T A altının yeni haritası gibi birader. Tamam mı? Şuradan köprüden geçiyorum. Tamam geçtim. Ormana sapıyoruz bak. Şurası orman. Bak ben buradan nasıl geçeceğim? Bunu pusula almam lazım yani. Pusulayla giderim. Burada telefon bağlantısı kesilir. İnternet kesilir. Buradan yürürüm, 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 yürürüm. Buradan yürümesi de bayağı uzun sürer. E burada vahşi mahşi hayvanlar falan da olabilir. Buradan... Aha yol bitiyor bak burada. Çıkmaz sokak. Yani buraya geleceğim. Yani nasıl geleceğim? Ben buraya nasıl gideceğim aga? Diğer videoda artık. Diğer videonun hızlı gelmesi için like atmayı unutmayın. Teçhizat toplamam lazım. on bin like'tan sonra buraya gidiyorum. Heyecanlandım. Bir dahaki videoda da isminizin çıkması için